Merhaba sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün anın enerjisinde aklınızdaki kişinin size karşı gerçek hisleri, gerçek duyguları nedir ona bakıyoruz. Çok hızlı bir giriş yapacağım arkadaşlar. Lütfen e, niyetlerinizi alın, odaklanın. Ben size kanal olmaya niyet ediyorum. En doğru bilgilere niyet ediyorum. Ve aklınızdaki kişinin size karşı olan gerçek duygu ve düşüncelerini okumaya, doğru enerjilere niyet ederek şu an başlıyorum arkadaşlar. Kısa bir açılım olacak. Bugün e, çok fazla vakit ayıramadım arkadaşlar. Kusura bakmayın. E, biraz rahatsızlıklar vesaire gibi bazı durumlar söz konusu. İnşallah geçecek. Tekrar her gün birlikte olacağız. Şimdi e, siz niyetlerinizi aldıysanız, enerji yoğunlaştıysa hemen bakıyoruz. Aklınızdaki kişinin gerçek duyguları, düşünceleri sizinle ilgili neymiş? Neler hissediyormuş en derinlerde? Lütfen yorum yapmayı ve e, beğenmeyi unutmayalım. Arma, alma verme dengesini koruyalım arkadaşlar. E, abone olmadan izleyen birçok arkadaşım var. Lütfen e, siz de abone olup izlerseniz çok sevinirim. E, emeğime karşılık olarak bir abone e, tuşuna basmanız yeterli olacaktır. Teşekkür ederim şimdiden. Aklınızdaki kişinin şu anda e, bir kafa karışıklığı var size karşı. İki arada bir derede kalmak. Belki anneyle e, sevdiği kişinin arasında kalmak veya iki kişi arasında kalmak veya size karşı olan duygularından tam emin olamamak gibi bir kafa karışıklığı yaşıyor. Gel gitti bir ilişkiniz varsa, bir dargın bir barışık ilerliyorsanız bundan da belki tam emin olarak görünmüyor arkadaşlar. Kafası karışık. Ve e, burada sanki araya bir üçüncü kişi girmiş olabilir. Arada e, ayrılık olup tekrar barışma olduysa aklınızdaki kişiyle bir yasak aşk görünüyor arkadaşlar. Ya geçmişten kalma bir e, kişi olabilir, sizden önceki bir kişi olabilir. Bununla ilgili yaşadığı bir kafa karışıklığı olabilir. Bu kişi tekrar geri dönmek istiyordur belki de ve e, onunla ilgili bir ikilemde kalmak gibi alabiliriz. Sizinle ilgili gerçek düşüncelerinde kafa karışıklığı olarak sinyal verdi. Fakat diyor ki acı çekmiş olabilirsin ancak yeni durum senin her şeyi unutmana yardımcı olacak. İyiye gidişat dedi. Sizinle ilgili düşüncesi iyiye gidişat olarak verdi. Yani diğer kişiyi saf dışı bırakıyor. Diğer kişiyi düşüncesinden, ruhundan, kalbinden çıkaracak olarak veriyor arkadaşlar. Şimdi burada E, gecikmeli ancak kesin başarı olarak verdi. Yani bir şeyler biraz uzun sürebilir. Belki şu an dargınsınızdır, uzaksınızdır, uzaklaşmış olabilirsiniz birbirinizden. Ancak e, bu sizin e, zaferle çıkacağınız bir e, zaman süreci olacak arkadaşlar. Boşuna e, üzülmeyin. Boşuna bakın kendinizi şöyle karanlıkta kalmış hissediyor olabilirsiniz. Çıkmazda hissediyor olabilirsiniz. Ancak kesin başarı verdi. Yani sizinle ilgili düşüncesi bu yolda biraz kafa karışıklığında e, biraz böyle sürüklenebilir. Ne yapacağını bilmediği bir an gelebilir. Kafası karışabilir. Ama ne yaşarsa yaşasın sizin varlığınız daha ağır basıyor kalbinde, ruhunda, duygusunda ve düşüncesinde. Yani burada iki taraflı bir gözyaşı var arkadaşlar. Ruhsal bir çöküntü çıktı. Yani aslında e, bu başarı gelecek, bu zafer gelecek. Ancak bu ana kadar yaşanılan bir e, üzüntü durum, durumu söz konusu. Çünkü bir ayrılık yaşanmış sanıyorum. Ve burada bu kişi ikilemde kalmış. E, hangi yoldan gitsem, acaba ne yapsam diye bir düşünmüş ama size olan ilgisi, aşkı daha ağır basıyor olarak çıktı. Ve burada e, tehlike söz konusu, senden intikam almaya çalışan bir kişi var dedi. Büyük kavgalar ve e, aile içine taşan kavgalar da olabilir burada arkadaşlar. Her ne yaşadıysanız, her neyse ayrılık sebebiniz bu aileye de yansımış olabilir. Sizinle ilgili duygu durumu düşüncesinde belki de geri adım atmak için çabalıyor olabilir ama aileyi de hani işin içine çektiyseniz, herkes bunu öğrendiyse, bildiyse bu yüzden de biraz kendini geri çekiyor olabilir. Yani ikinizin arasında yaşanan bir şey olarak kalsaydı belki bu kadar çekingen veya bu kadar uzun sürmeyecek bu ayrılık. Ama bu etrafa yansıdığı ve ailelere yansıdığı için sanıyorum biraz daha çekingen davranıyor gibi duruyor arkadaşlar. Burada e, aşırı öfke neticesinde ilişkiyi ayrılığa götürecek kavgalar olarak verdi. Yani yaşadığınız şey e, bu kavgalar, bu e, aşırı öfkelenme, aşırı parlama, yükselme, ani yükselme gibi şeyler yaşamışsınız. E, bu biraz sizi de anlatıyor olabilir. Onun yaptığı bazı bir e, hata sonucunda siz aşırı öfkelenip aşırı tepki gösterip belki de bu durumu körüklemiş de olabilirsiniz. Bununla ilgili size karşı duygusu, düşüncesi e, hani biraz daha kırgın. Evet, belki ben bir hata yaptım ama e, bu derece ya da bu kadarını hak etmiyordum der gibi bir düşüncesi var bu kişinin. Yani bu kavgaların bir sonu olmalı, bu kadar taşmamalıydı, bu kadar etrafa saçılmamalıydı, duyulmamalıydı der gibi bir düşüncesi var.
Ee, burada sizin sanki bir konuyla ilgili değişmediğinizi, değişemeyeceğinizi düşündüğü için ikilemde kalıyor. Yani sanki e, bir hata yapılmış ama bu o denli büyük bir hata değilmiş. Bu zaten geçmişte yaşanmış bir hataymış. Sizden önce olmuş ama sonradan ortaya çıkmış da siz sanki buna aşırı tepki vermişsiniz gibi ve o bunu anlamakta zorluk çekiyor ve diyor ki e, sevdiğin kişi değişmiyor, her şey aynı. Yani diyor ki içinden bu kişi değişmeyecek sanki. Yani e, düzelmeyecek, sürekli e, önüme bunu çıkaracak, sürekli bunu önüme sürecek ya da bu hatamı sürekli yüzüme vuracak der gibi bir düşüncesi var. Bu yüzden ikilemde kalıyor, iki arada bir derede kalıyor ama duygularında bir azalma yok. Hani hala seviyor, hala aşık olarak çıkıyor. Ee, burada benden uzak dursun dediği bir kişi var ve bu da sanıyorum ki geçmişteki o diğer kişi arkadaşlar. O bunun e, iyi olmadığını, onun için e, düzgün birisi olmadığını biliyor. Bunun bilincinde, bunun farkında ve benden uzak dursun diyor zaten. Evet ve burada uyanık ve e, kurnaz davranmalısın diyor. Bunlar senin silahların ve sen bunu iyi başarıyorsun diyor. Uyanık ol, kurnaz ol, bir şeylerin farkına var. Her şey göründüğü gibi değil. Biraz da olayları anlamaya çalış diyor. Benim hatam olmadığını da bir yerde görmelisin diyor. E, vücut ölüm döşeğinde ancak ruh hala yaşamayı arzuluyor dedi. Yani çektiği bir e, acı var, bir e, derman arayışı içinde aklınızdaki kişi size karşı. Yani bir çözüm bulmaya çalışıyor şu anın enerjisinde. Ve burada e, bildiğini okumak aslında biraz o bildiği yoldan gitmek. Şu e, diğer kişiler karışmasa veya diğer kişilere olay sıçramasa, belki de onlar da kafa karışıklığı yaratmasa daha basit bir şekilde size kavuşacak. Fakat önüne taş koyuluyor gibi oluyor maalesef. Aklınızdaki kişi ne kadar e, size karşı adım atmak istese de bazı dış etkenler var gibi duruyor arkadaşlar. Önünü yolunu kesen kişiler var gibi duruyor. Ve burada gerçek dostun sana yardım edip destek olacak dedi. Bu yardımı geri çevirme dedi. Yani ona bu yolda e, gerçekten dost olan, arkadaş olan, onu e, seven, sayan bir arkadaşı, bir dostu e, ona bu yolda yardımcı olarak e, çıkacak arkadaşlar. Ama burada bazı nankörlükler de söz konusu. Yaşadığı her neyse sizinle ilgili nankörlüğe de uğramış. Etraftan belki de e, beklediği tepkiyi alamamış bununla ilgili ve bütün suç onun üstüne yıkılmış ve o bu durumdan biraz e, Muzdarip arkadaşlar. Yani hak etmediği bir şey yaşamış olarak çıkıyor burada. Her ne kadar bazı şeyler gün yüzüne çıksa da aslında bu olaylar geçmişte yaşanmış şeyler ve o bu kişiyi zaten benden uzak ol diye e, söylemiş, anlatmış, benden uzak dur da demiş. E, fakat bu sanıyorum biraz farklı yansımış size ve etrafa ve bakın o sadece sizi seviyor olarak çıktı. Yani onun kalbi sizde. Geçmişte ne yaşandıysa yaşandı ve e, o bunu zaten bitirmiş fakat bu kişi onun peşini bir türlü bırakmıyor gibi duruyor arkadaşlar. Ama burada büyük sevinç yaşanacak ve destek olan kişiler, ona destek olan kişiler sizinle sanıyorum bu birlikteliği, bu kavuşmayı sağlayacak gibi görünüyor. Bir sulh var burada, bir barış var arkadaşlar ve bakın artık çiçekler açacak. Yani sizin yaşadığınız bu durum her neyse, eğer bir dargınlık, bir küslük var ise, eğer araya başkaları da girdiyse arkadaşlar, bu kişi, aklınızdaki kişi size karşı duygu, düşünce ve eylemi, sizinle birlikte olmak, sizi seviyor olması, size karşı adım atacak olması, bir barış, bir zeytin dalı, e, aşkını artık ilan etmesi veya itiraf etmesi e, veya bunu kurtarmaya çalışması, bu aşkı kurtarmaya çalışması olarak çıktı ve bir çiçek bahçesi, yani yenilikler, güzellikler, artık e, bir şeylerin e, oluşup çiçek açması. Yani nedir çiçek açmak? Bakın çiçek nedir? Güzel kokan bir şeydir. E, güzel kokmak nedir? Bu da güzel aşkı, duyguları, güzellikleri de ifade eder, yenilikleri. Yani hayatınızda başlayacağınız, tekrardan e, barış sağladığınız bir dönemde her şey iyiye gidecek olarak verdi. Siz hayatınızda bu üçüncü kişileri, beşinci kişileri çok fazla ilişkinize dahil etmediğiniz sürece her şey iyiye gidecek olarak veriyor arkadaşlar. Burada kurnaz olmalı ve bazılarının tuzağına düşmemelisiniz. Yani şöyle, şöyle kişilerin, üçüncü kişilerin lütfen tuzağına düşmeyin. Onlar sadece sizin aranızı bozmak isteyen kişiler. Bakın kız çocuğu, masumiyet arkadaşlar. Bir doğum, bir yenilik, çocuk sahibi olma, mutluluk, hayırseverlik, merhamet. Ee, yani burada bir masumiyet söz konusu arkadaşlar. Bu insan, aklınızdaki kişi, onu her neyle suçladıysanız, bu kişiye komplo kurulmuş olabilir. Bu kişi e, size doğruyu söylemiş olabilir. Lütfen buna dikkat edin arkadaşlar. Herkes için geçerli olmayabilir. Tabii ki e, aldatılanlar da vardır. Üçüncü kişiler de girmiş olabilir. Ama bu kişi şu an çok pişman. Bu kişi şu anın enerjisinde tek düşündüğü şey sizsiniz. E, arada yaşadığı bu ikilem E, bir gel git olayı yaşanmış ama orada bitmiş. Kalbi sadece sizin için atan bir kişi var arkadaşlar. Ee, diğer türlüsü ise bakın iftira atılmış olabilir. Ara bozucu üçüncü kişi e, sizin aranızı bozmak için bazı yalanlar uydurmuş, bir şeyleri böyle göstermiş olabilir. Buna dikkat edin lütfen. Sizin için duygu düşünceleri bu şekilde arkadaşlar. Bir de bakalım şöyle sizin açınızdan bir bakalım. Sizde nasıl bir enerji var ona karşı? Hemen soralım. Evet, bu videoyu şu an izleyen takipçilerim, sizin hisleriniz nedir aklınızdaki kişiye karşı şu an enerjisinde bu durumu yaşayan arkadaşlarım? Siz çabalıyorsunuz olarak çıktı. Bu ilişkiyi kurtarmak, mutlu olmak için çaba sarf ettiğiniz ve bırakıp gitmek istemediğiniz fakat yine de bunun bir muhakemesini yaptığınız, bir yüzleşme yaşadığınız bir süreç. Fakat bakın mutluluk da verdi, çaba da verdi. Burada ispat edilen, açığa çıkan gerçekler olacak ve siz bunu anlayacaksınız. Artık her şey gün yüzüne çıkacak ve mutluluk olarak verdi sizin için de arkadaşlar. Evet, bu sevindirici bir haberdi. Ve şuradan hemen anın enerjisinde bakalım almanız gereken uyarı neymiş evrenden. Tutku dedi arkadaşlar, daha e, ne desin yani bakın, kendini seven ve içtenlikle gülümseyebilen her insan çekici ve caziptir. Sandığından çok daha cazibeli ve çekicisin. Ateş renklerine ağırlık ver, lal taşı kullan dedi. Tutkulu bir aşk, tutkulu bir birliktelik sizinle olsun canlarım. Hoşça kalın, iyi kalın, sağlıklı kalın. Tekrar görüşmek üzere. Huzurla, aşkla kalın. Hoşça kalın.